Merak etme. İyi geceler.
Sana da.
Nereye götürüyorsunuz beni?
Kes lan sesini.
Abi çoluk çocuğum var benim. Sus.
Kes dedim.
Bırakın beni.
Ağzını da bağla şunun.
Uyudu mu?
Evet. Meme emdi, karnı doydu, uyudu.
Altını da değiştirdik Ayşe ile beraber.
Adapazarı'nda da yardım edeceğim ya ablama, öğreniyorum.
Aferin sana.
Hadi eve gidelim, ben daha çantamı hazırlayacağım.
Sabah ablanlarla gidersin, hazırlarsın. Ben o eve bir daha adım mı atmam.
Olur mu öyle şey anne?
Ay yok kızım. Söyledim babana da. Derhal bir yer bulup çıkacağız. Ay dünyanın lafını söylediler bana. Bir daha o komşularla nasıl yüz yüze gelirim? Hayatta olmaz.
Sen ne bakıyorsun onların söylediklerine?
Ben de boş durmadım ki. Ben de söyledim ağzıma geleni. Artık yüz yüze bakış kalmadı. Çıkacağız oradan, başka çaresi yok.
Ha deyince ev bulunmuyor biliyorsun. Yeniden bir sürü iş, bir sürü masraf.
Açıkta kalacak değiliz, bulacağız bir çaresini.
Olmadı bize gelirsiniz.
Siz kalabalıksınız kızım. Başında kayınvaliden, üç çocuk. Bir de bebeğin var şimdi. Bir de bizim sığdıracaksın.
Bende de kalırsınız canım.
Yok kızım yok. Çıkalım derken kimseye güvenip söylemedim o lafı. Bakalım buluruz biz kendimize göre bir yer. Ama bulana kadar da o eve gitmeyeceğim artık. Birkaç gün başındayım anlayacağım.
<laughs> Ne demek? Ayşe'cim gel yatırayım ben seni. Burada uyuyup kalacaksın. Hadi.
İyi geceler.
İyi geceler kızım.
İyi geceler canım.
Of of.
Nerede o?
Neler oluyor?
Kızım beni aldattı Nurdan Hanım. Kızım beni aldattı. Ferhunde! Ferhunde!
Gitti ha. Kaçtı. Cehenneme kadar yolu var. Cehenneme kadar yolu var.
Ne oldu?
Şevket'le buluştu bir motelde. Şevket kumpas kurmuş buna. Haber verdi bana. Gel dedi. Gözlerinle gör dedi. Gittim gördüm.
Ferhunde Hanım? Bir sorun mu var Ferhunde Hanım?
İstanbul'a ilk geldiğimizde bir arkadaşımın kızına rastlamıştım vapurda. Leman. Küçücükten tanırdım. Kocaman genç kız olmuştu. Tanımadım ben. O hatırlattı kendini. Arkadaşım rahmetli olmuş. Yaşlı annesiyle bir başlarına kalmışlar. İş arıyorum dedi. Yardım istedi. Ben çalışıyordum o zaman. Ön ayak oldum. Bizim şirkette işe başladı. Daha sonra öğrendim ki patronla bir ilişkisi olmuş. Hamileymiş. Çok ayıpladım, kınadım. Ama yine de ona yardım etmek istedim. Patrona sorumluluğunu yerine getirmesini söyledim. Alay etti. O kızın hafifliğinden dem vurdu. Çok utandım. Çok. Yediremedim kendime. Bu yüzden küsüp işten ayrıldım. Şimdi benim kızım aynı durumda.
Evli bir adamın çocuğunu taşıyor. Elimin dağılmasına sebep olan adamın çocuğunu hem de. Utanıyorum. Çok utanıyorum. Ferhunde evliyken birlikte olmuştu Şevket'le. Kocasıyla o sebepten ayrıldılar. Ben de bu yüzden karşı çıkmıştım evlenmelerine. Ferhunde'yi de kınamıştım. Onu da çok ayıplamıştım. Şimdi o bile masum kaldı benim kızımın yanında. Çok utanıyorum.
Yapmayın.
Sana karşı da mahcubuz şimdi. Fikret benim değerlim. Eşine karşı mahcup. Onun da başını eğdik.
Rica ederim baba. Fikret benim eşim, ailem. Siz benim ailemsiniz. Ben de sizin bir evladınızım.
Nasıl bakacağım ben bundan sonra insanların yüzüne? Aynaya bile bakamazken Ayşe'nin, Umut'un yüzüne bakacağım. <laughs>
Kim o?
Benim Leyla, aç.
Ne oldu?
Yalnızsın diye geldim. Bu suratla bizimkilere görünemem.
Ne oldu abi?
İntikamımızı aldım.
Ne?
Ferhunde'yi bitirdim.
Çık yukarı çık.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
İyi geceler.
Maskesi düştü Leyla. Kocasına onun nasıl biri olduğunu ispatladım sonunda.
Ee anlat.
Onunla eskiden gittiğimiz bir yer vardı. Yine orada buluşmak için sözleştik. Sonra Mithat Kara'yı aradım işte.
O da mı oraya geldi?
Öldürüyordu az kalsın. Ben aldım elinden.